Herkese merhaba arkadaşlar, Sağlıkçı Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çoğu insanın söylemekten çekindiği fakat hayat kalitesini düşüren bir halk sağlığı sorunu olan kabızlıktan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Öncelikle kabızlığın ne olduğunu öğrenelim. Kabızlık, toplumda oldukça sık görülen bir sindirim problemidir. Modern yaşamın getirdiği stres, hareketsizlik ve kötü beslenme gibi faktörler kabızlık oranında artışa yol açmaktadır. Kabızlık kendisi bir hastalık değildir, altta yatan başka bir durum ya da hastalığın sonucu ortaya çıkan bir şikayettir. Kabızlık genellikle çok ciddi bir sağlık sorununa neden olmasa da, semptomları geçtiğinde birey kendisini çok daha rahat hissedecektir. Tıbbi adı konstipasyon olan kabızlık, bağırsak hareketlerinde yavaşlama sonucu ortaya çıkan, dışkının sertleşmesi durumudur. Dışkıdaki bu sertlik nedeniyle dışkılama güçleşmiştir. Besinlerin sindirim sisteminde normalden daha yavaş hareket etmesi, bağırsaklardan daha fazla sıvının emilmesine neden olur, sonuç olarak dışkı kuru ve sert bir hale gelir. Bağırsak hareketleri arasındaki normal süre kişiden kişiye değişir. Bazı insanlar günde 3 kez büyük tuvalete çıkarken, diğerleri haftada sadece birkaç defa tuvalete çıkar. Ancak 3 veya daha fazla gün tuvalete çıkmamak için çok uzun bir süredir. Normal şartlarda 3. günden sonra tuvalete çıkmak dışkının sertleşmesinden dolayı zorlaşır. Haftada 3 defadan daha az büyük tuvalet yapılması durumu kabızlık olarak tanımlanır. Şimdi gelelim kabızlığın nedenlerine. Kabızlığın, genellikle hayat tarzına dayanan birçok nedeni olabilir. Bunlar arasında normal diyet esnasında yenilen besinler ve günlük yaşam aktivitelerinde değişiklikler olabilir. Beslenme esnasında yeterli su ya da lifli besin alınmaması bir başka nedendir. Çok miktarda süt ürünü tüketmek bazı bünyelerde kabızlığa neden olabilir. Aktif bir hayat sürmemek veya tuvalet yapma dürtüsüne uzun süre direnmek kabızlığa yol açabilir. Stres kabızlık için ayrı bir nedendir. Diğer bazı kabızlık nedenleri. 1. Bağırsak hareketlerinde yavaşlamaya neden olan çeşitli metabolik ve sindirim sistemi hastalıkları. 2. Crohn ve divertikülit gibi iltihapla seyreden bağırsak hastalıkları. 3. Bağırsaklarda tıkanıklığa yol açan polipler ya da kitlesel oluşumlar. 4. Hormonal denge değişiklikleri. 5. Çeşitli ilaçlar şeklinde sıralanır. 6. Hamilelikte kabızlık daha sık görülmektedir. Bunun nedeni gebelikte salgılanan hormonların etkisidir. Yine gebeliğin son dönemlerinde büyüyen rahmin bağırsağın rektum adı verilen son kısmına baskı yapması bir diğer kabızlık nedenidir. Şimdi gelelim kabızlığın belirtilerine. Bireylerde tuvalete çıkma sayısı azsa, tuvalet esnasında zorlanma hissi varsa, tuvaletten sonra bağırsakların tamamen boşaldığı hissi yoksa ve göbek şişkinliği varsa, bunlar kabızlık semptomları olarak tanımlanır.
Bunun yanı sıra bağırsakları boşaltmak için göbeğe ya da karın bölgesine el ile bastırma ya da parmak ile yardımcı olma ihtiyacı hissediliyorsa, bu da kabızlık belirtisi olarak tanımlanabilir. Bunların dışında görülen bazı belirtiler: dışkıda sertlik, dışkılama güçlüğü, karın ağrısı, iştahsızlık, karında şişlik, dışkıda kan ve halsizliktir. Evet arkadaşlar, kabızlığın nedenini ve belirtilerini öğrendikten sonra şimdi de kabızlığın tedavisi, kabızlığa neyin iyi geldiğini ve kabızlığın nasıl önlendiğine bakalım. Öncelikle kabızlığın tedavisine bakalım. Kabızlık genellikle reçeteli tedaviye ihtiyaç duymadan kendi kendine çözülen bir durumdur. Çoğu vakada, daha fazla egzersiz yapmak, daha fazla lif yemek ve daha fazla su içmek gibi yaşam tarzı değişiklikleri kabızlığı geçirmede faydalıdır. Tedavide başarılı olunabilmesi için öncelikle kabızlık yapan yiyecekler öğrenilmeli ve bunlardan uzak durulmalıdır. Kuru kayısı, incir, erik ve mürdüm eriği gibi kuru meyveler, elma, üzüm ve avokado gibi taze meyveler, ıspanak, lahana, kızılcık, kereviz, pancar, pırasa, baklagiller gibi bol lifli sebze ve gıdalar, beyaz et ve balık tüketiminin yanı sıra özellikle zeytin ve zeytinyağı ile kekik kullanımı kabızlığa iyi gelen besinlerdir. Stressiz bir şekilde ya da kesinti olmadan tuvalet yapabilecek kadar tuvalete zaman ayırmak da yardımcı olabilir. Tuvalet yapma dürtüsü geldiğinde bu göz ardı edilmemeli, hemen tuvalete gidilmelidir. Müshil kullanımı kısa vadede semptomları iyileştirebilir, ancak bunlar dikkatli ve sadece gerektiğinde kullanılmalıdır. Bunun nedeni, bazı müshillerin ciddi olumsuz etkilere sahip olabilmesidir. Müshil veya laksatif kullanmadan önce mutlaka doktora danışılmalı ve ilaç prospektüsündeki talimatlar dikkatle izlenmelidir. Eğer kabızlık devam ederse, mutlaka bir doktora başvurulmalıdır. Daha güçlü kabızlık ilaçlarının verilmesinin yanı sıra kabızlığın altta yatan nedenleri ortaya çıkarılabilir. Kabızlığa ne iyi gelir sorusuna gelince. 1. Günde 2 ila 4 bardak daha fazla su içmek kabızlığı ilaç kullanmadan geçirmek için etkili olacaktır. 2. Özellikle sabah saatlerinde ılık sıvı tüketimi yapılmalıdır. 3. Günlük diyete meyve ve sebze eklenmelidir, kuru erik ve kepekli tahıl tüketilmelidir. 4. Haftanın en az 4 günü egzersiz yapılmalıdır. 5. İnsan vücudu hareket ettirildiğinde, bağırsak kasları da daha aktif olur. 6. Tuvalete çıkma isteğine karşı konulmamalıdır. 7. Müshil ya da laksatif kullanarak kabızlığı rahatlatmak mümkün olur. Birden fazla çeşit kabızlık ilacı ve müshil vardır ve bunları genellikle eczanelerden doğrudan, reçetesiz almak mümkündür. 8. Kabızlığı hafifletmeye yardımcı olabilecek bazı kabızlık ilaçları arasında öncelikle lif takviyeleri bulunur. Bunlar hacim oluşturucu laksatifler olarak da bilinir ve genellikle en güvenli seçenektir. Şimdi de kabızlık nasıl önlenir bölümüne geldik. Bol miktarda lifle dengeli bir diyet kabızlığı önlemek için etkili bir yöntemdir. Lifli besinler için en iyi kaynaklar meyveler, sebzeler, baklagiller, tam tahıllı ekmek ve başta kepek olmak üzere diğer tahıllardır.
Günde 1,5 ile 2 litre arasında su ve benzeri sıvı tüketimi de kabızlığı önler. Kafeinden kaçınmak vücutta susuzluğu önlemek için önemli bir adımdır. Süt ürünleri bazı bireylerde kabızlığa neden olabilir. Günde en az 30 dakika aktif hareketlerde bulunmak ve egzersiz yapmak önemlidir. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun da sonuna geldik. Bu ve bu tarz videolar için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayınız.